Rusvay olacak, rezil olacak, yeryüzünün en şerefsiz adamı olacak. Hadi yiyin bakayım Müslümansanız faizi. Yüzde doksan dokuzu Müslüman olan Türkiye insanlarının ekonomik sistemine bakın Allah aşkına. Ne böyle faiz Fransa'da, Almanya'da, ne Patagonya'da, ne bilmem dünyanın hiçbir yerinde görülmüş bir şey değildir. Kur'an'ın hükmüne göre bu hadise Allah ile resmen savaşmaktır. Hocam sen bunu nereden? İşte şimdi ayeti devam edip okuyayım. Ayet devam ediyor. Tabi ayet çok uzun, ben yer yer mevzumuzla alakalı kısımlarını okuyorum. Yoksa sırayla okusak saatlerimiz yetmeyecek. Vaktimiz sınırlı, az kaldı. Ve devam ediyor. Ya eyyühellezine amenüttekullâhe. Ey müminler, bakın ya eyyühellezine amenu ne güzel bir davettir, ne güzel bir sesleniştir. Sesleniş. Bizzat Cenab-ı Hak hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey müminler. Çok müstesna bir sesleniş bu Kur'an'da. Ey müminler, ittekullâhe. Allah'tan korkun. Kur'an'da çok geçen bir kelime. İttekullah. Allah'tan korkun ya. Korkun be. Allah'ın azabı var, felaketi var, musibeti var, dehşeti var, şiddeti var, hiddeti var, azabı var, gazabı var. Tarihte görmüşüz. Korkun. Ve zerû mâ bakiye miner riba in kuntum müminin. Gerçekten mümin ve Müslümansanız faiz ile alakalı bütün işlemleri bırakın. Arapça zeru bırakın demek. Terk edin. Faiz ile alakalı bütün işlemleri, teşebbüslerinizi tut bırakın. Vazgeçin, terk edin, tevbe edin, ıslah olun. Faiz ile hiçbir alakanız olmasın. Vallahi ayet böyledir. Faiz ile hiçbir münasebet kurmayın. Faiz ile tanışmayın, görüşmeyin, buluşmayın. Ve zeru, terk edin. Belki şu ana kadar yapmışsınız ama terk edin diyor. Yani devam edin demiyor. Terk edin. Ve zeru ma bakiye miner riba. Hem de in kuntum müminin, gerçekten Müslümansanız. Hem ayetin başında ya eyyühellezine amenu diyor, ayetin sonunda da in kuntum müminin diyor bakın. Gerçekten Müslümansanız yapmayın şu işi be.
Demek ki mümin olmak var, mümin olmak var. Nitekim Kur'an'da çok bazı yerlerde geliyor. Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey müminler iman edin diyor. Hem müminler diyor hem de iman edin. Ne demek? İmanınızı sağlama alın. İmanınızı sağlama alın. Yoksa iman edersin de imanını sağlama alamazsın. Kayar gider, kaçar gider, batar gider, biter gider. Çünkü iman nasıl Allah tarafından nasip edilen bir nimetse, o nimet tekrar alınabilir mi alınamaz mı? Siz söyleyin. Alınır. İmanlı olmak da mümkündür, imansız olmak da mümkündür. Korkacaksın. Nitekim on dört asır evvel Allah'ın Resulü haber vermiş. Setekûnü fitenün kekıta'il leylil muzlim diyor. Yakın bir gelecekte gece karanlıkları gibi fitneler zuhur edecek. Haramlar, günahlar etrafı işgal edecek. Bulutlar gibi karanlık, geceler gibi karanlık. Göz gözü görmeyecek. Haram, helal birbirine karma karışık olacak. Kimin helaldan beslendiği, kimin haramdan beslendiği vallahi belli olmayacak. Fitne bunlar, hep fitne. Öyle bir dönemde, devirde, asırda, çağda ne olacak biliyor musunuz? on dört asır evvel peygamber haber vermiş. Yusbihur raculu müminen ve yumsi kafira. O dönemde, o devirde, o fitnelerin karanlıklar gibi zuhur ettiği zamanlarda, zeminlerde, ülkelerde Müslüman adam sabahleyin evinden Müslüman olarak çıkacak, akşam evine kafir olarak dönecek diyor. Vallahi böyledir. Aynı günleri yaşıyoruz. Düşünebiliyor musun? Adam Beytullah'tan geliyor, şeytan taşlamaktan geliyor. Aa, bir de bakıyorsunuz tasarruflarını, yani sakladığı, biriktirdiği paraları almış, falan bankadan döviz almak için gitmiş sıraya girmiş. Bir zavallı şeytanın oyuncağı, daha gittin de Mekke'ye ne ihram giydin? İhram demek, ölünceye kadar haram yememeye yemin etmek demek. İhram, ihram. Ehreme, yuhrimu ihram, haram etmek demek. Haram yemeyeceğim demektir. Ne ihram giymişsin sen? Hangi ihramdan bahsediyorsunuz? Hangi şeytan taşlamaktan bahsediyorsunuz? Hangi Kabe'yi tavaf ettiniz?
Kabe'nin etrafında yedi kere dönmeye tavaf deniyor biliyorsunuz. Tavaf. Tavafı ziyaret, tavafı kudüm, tavafı nafile. İşte tavaflar var. Öyle hacılar var ki biz görüyoruz, haber alıyoruz, tanıyoruz. Kabe'nin etrafında yedi kere dönmüş, tavaf etmiş, bilmem hangi bankanın etrafında yetmiş bin kere tavaf etmiş. Bunlara hacı denir mi? Ne hacısı be? Korkunç. Ey müminler! Faiz ile alakalı bütün işlemlerinizi ve eylemlerinizi durdurun diyor. Ma zeru zeru ma bakiye miner riba. Faiz ile uzaktan yakından münasebet kurmayın. Alakanızı kesin, ilginizi kesin. Arapça, Kur'an. E kesmiyorsunuz, bırakmıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Peki bu durumda haliniz ne olacak? Onu da Kur'an haber veriyor. Onu da söyleyeyim, toparlayayım. Fe in lem tef'alû, faiz ile alakanızı kesmezseniz, faiz ile münasebetlerinizi kesmezseniz, faiz ile alışverişinizi, yakınlığınızı ortadan kaldırmazsanız ne olur? Fe in lem tef'alû. Cevap. Bakın fai cevabiye, in şartiyenin cevabı geldi. Fai cevabiye. Fe'zenû biharbin minallahi ve rasulih. O andan itibaren Allah ve Resulüne savaş açtığınızı bilin. Fe'zenû biharbin. Harp kelimesi var burada ayette. Kim ki faiz işlemlerini durdurmuyor, faiz almaya, faiz vermeye devam ediyorsa Allah şahittir ki Kur'an bu tutumu, bu davranışı Allah'a savaş açmaktır diye ilan ediyor. Şu anda Türkiye'de Allah'a savaş açılmıştır. Bugünkünden beter olmamıştır. Yüzde dört yüz altı faiz, yüzde dört yüz altı hazine bonosu. Çıkartıldığı gün bir hafta zarfında yirmi trilyon satıldı mı satılmadı mı bonolar? Siz söyleyin. Her akşam dinliyorsunuz ya televizyonlarda. Ne bakıyorsun suratıma? Ben de sizin gibi cemaatin, cemiyetin içindeyim. Hayali, havayı konuşmuyorum. Hadiseleri canlı konuşuyorum. Gayıptan haber de vermiyorum. Ayetle günümüzün olaylarını söylüyorum.
Bu yirmi trilyon toplanan faize, faize yatırılan paranın dokuz trilyonunu mutlaka dinledi, duydunuz. Sadece bir günde Büyük Millet Meclisi'nin binasının içinde açılan bono satış bürosunda iki saatte milletvekilleri dokuz trilyonunu satın almışlar. Milletvekilleri dokuz trilyon. Açın okuyun gazeteleri. Hangi milletin vekilleri bunlar? İki, iki saat zarfında milletvekillerinin satın aldığı bono, hazine bonosu, yani yüzde dört yüz faizli bonoların satın aldıkları miktar dokuz trilyonluk iki saatte. Bitti gitti. Bu Allah'a savaş açmak değildir de nedir Müslümanlar? Bunu Kur'an söylüyor. Bizim haddimize mi bu kelimeleri kendimizden söylemek? فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ ve Rasulihi. Allah ve Resulüne harp açtığınızı bilin. Allah'ın da harp açtığı bir insan, siz söyleyin, iflah olur mu olmaz mı? Vallahi olmaz. Allah'la başa çıkılmaz. Bu şekilde Türkiye iflah olmaz. Ben Kur'an'a dayanarak söylüyorum. Onlar I M F'ye dayanarak söylüyor. I M F. Ya. Nereye varacak peki bu hadiseler? Şeytan ile olan bağlantıyı bir türlü bir Müslüman zihninde ve zihniyetinde canlandıramasa, bakın ayetin başında la yakumune illa kema yakumüllezi yetehabbatuhu şeytanu minel messi diyor. Faiz yiyenler, faiz alanlar, faiz verenler mezarından karkal kalkarken şeytan çarpmış olmanın şekliyle kalkacaklar. Ayet söylemese, eh ne yapalım, kafamızdan söylemiş oluruz. Buna inanmak zorundayız, bu Allah'ın kelamıdır. Canım böyle şey olur mu dediğin dakikadan itibaren iman elbisesini Allah söker alır. Müminim demeye hakkın kalmaz. Sonra ne yaparsan yap ama mümin sıfatın üzerinde bulunduğu sürece, kalbinde iman olduğu sürece bu ayete inanmak zorundasın.
Şeytan çarpmak. Bakın ayetle geçiyor. Yetehabbatuhu şeytanu minel mes. Sanki korkunç bir şekilde şeytan çarpmış, eli, ayağı, gözü, kulağı, dili, damağı, dişi, tırnağı parça parça mezarından kalkıyor. Demin dedi hani araba çarpıyor adama da son sürat, adamın kafatasını bir yerden topluyorsunuz, bacaklarının parçalarını bir yerden topluyorsunuz, bağırsaklarını bir yerden topluyorsunuz. Aynen böyle kalkacak mezarından faiz yiyenler diyor. Allah söylüyor, Allah söylüyor, Allah söylüyor. Bu millet, niye bu milletin tüy kıpırdamıyor? Niye milletin kalbi titremiyor? Niye millet korkmuyor Allah'tan? Niye Müslümanlar korkmuyor Allah'tan? Lanet! Nasıl kuyruğa girersiniz? Bu nasıl memlekettir ki bir tarafta halk ekmek, üç bin liraya ekmek alacağım diye kuyrukta beş saat ekmek için kuyrukta bekliyorlar. Öbür tarafta faizli bono satın alacağım diye bankanın önünde kuyrukta bekliyor. Şu bir kuyruk, bir şu kuyruğa bakın, bir de öbür kuyruğa bakın. Bu kadar tezat teşkil eden başka ülke var mı? Bir tarafta yüzde dört yüz faizli bono almak için kuyruğa girenler, öbür tarafta biraz daha ucuzdur diye ekmek kuyruğuna girenler. Bu kadar dengesiz bir ülke dünyada var mı yok mu siz söyleyin. Vallahi batar burası. Batar burası. Bura batar. Burası da battı mı hepimiz beraber batarız. Her zaman söylüyorum. Bu memleket batarsa ki Allah göstermesin, hiçbir zaman tasavvur dahi etmek istemiyorum. Ama batarsa hiç kimse kurtulamaz. Bütün siyasi partilerin mensuplarıyla beraber, yani bir memleket batarken o memleketteki bütün fertler, örgütler, teşekküller beraber batar. Bir memleket işgal altına giderken, savaş ilan edilirken o memleketin falan partilisine savaş ilan edilir, falan partiden olana savaş ilan edilmez denmez. Hepsi birden gider. Falan cemaatin mensuplarına bir şey olmaz, filan cemaatinkine olur diyemezsiniz. Eğer gemi batmak durumuyla karşı karşıya gelirse, ANAP'lı da batar, D Y P'li de batar, S H P'li de batar, Refahlı da, hepsi birden batar. O halde çekişmeyiniz.
Allah aşkına parti, pırtı kavgası yapmayınız, Müslümanlar çekişmeyiniz. Batarsak hepimiz beraber batarız. Kürt, Türk kavgası yapmayınız. Çünkü hepimiz de bu gemideyiz. Alevi, Sünni kavgası yapmayınız. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz. Aynı gemi batarsa hiç kimse kalır mı siz söyleyin? Kalmaz. Batmaya görsün, battı mı hepsi gider. Hiçbir zinetiniz, kıymetiniz kalmaz. Hiçbir itibarınız, itimadınız kalmaz dünyada. Ayrılığa hiç tahammül yok bu memleketin. Çatışmaya tahammülümüz yok. Boğuşmaya tahammülümüz yok. Bakın bütün etrafımız yangın meydanı gibi sarılmıştır. Rumlar buradan sardı, Ruslar oradan sardı, Sırplar Bosna'dan sardı, Ermeniler doğudan sardı. Dört tarafımız ateş altında. Çekişmeye vaktimiz yok. Siyasi kavgaya zamanımız müsait değil, zeminimiz müsait değil. Bütün Hristiyanlar ayağa kalktı. İstanbul'u vallahi elimizden almaya çalışıyorlar. Patrikhane ayaktadır. Patrik Bizans devletini ihya etmeye çalışıyor. Fetih gecesinde yirmi dokuz Mayıs'ta bütün yeryüzünün muhtelif bölgelerinden gelen Ortodoks patrikleri ve papazları, Yunanistan'dan da Yunan Başbakanı Papandreou'nun oğlu Nikola Papandreou gizlice İstanbul'a geldiler ve Fetih gecesinde Taksim'de, Divan Oteli'nde yüz tane papazla beraber sabaha kadar gizli toplantı yaptılar. Gizli toplantı yaptılar. Neden ne haberiniz var? Neden ne haberi var bu Müslümanların? Kimisi paket derdinde, kimisi faiz derdinde, kimisi bono derdinde, kimisi çek derdinde, kimisi senet derdinde, memleket gitse kimse haber olmayacak kimsenin. Bizi de canımızla, malımızla can çekişir hale getirdiler. İş yerleri süratle kapanıyor. Ben İMES'teyim, haftada iki gün orada vaazım var. Salı günü ve perşembe günleri öğle namazından kırk beş dakika evvel sohbet yapıyoruz. Yakinen görüyorum. Şu ana kadar İMES sanayi sitesinde iki yüz yetmiş atölye kapandı. Kapatan gidiyor. İflas, iflas, iflas. Ne bu ya? Ne olacak? Nereye gidiyorsunuz? Memleket nereye götürülmek isteniyor?
Herkes bir, bir hesabın peşinde. Kimse geminin delindiğinin farkında değil. Kimse nereye gittiğinin farkında değil. Müminler, işte Allah'ın kitabı, kelamı ortada. Okuduğum ayetlerin surelerini söylüyorum size. Ayet numaralarını söylüyorum. Allah aşkına girin kitaplara bakın. Tefsirlere bakın, tercümelere bakın, kitaplara bakın. Kitap okumuyorsunuz, okumuyoruz. Okumayan bir millet haline gelmişiz. Dünyada kitap okumayan milletlerin başında bir numarada yer alıyoruz. Kitap okumuyor millet. İlmi halini bilmiyor. Nasıl kurban kesileceğini bilmiyor. Nasıl hareket edeceğini bilmiyor. E ne olacak peki? Kastı mahsus ile millet tabii din eğitiminden mahrum edildi. Millet din eğitiminden mahrum olmanın sıkıntısını çekti, çekiyor ve istiyor ki çocukları din eğitiminden mahrum kalmasın. Akın akın bu millet çocuklarını İmam Hatip okullarına vermek istiyor. Fakat bin dokuz yüz seksenden bu yana bir tek İmam Hatip okulu açılmamış. Açmıyorlar. Ne kadar meyhane açarsanız açın, vallahi anında ruhsat veriyorlar. Ne kadar diskotek açarsanız açın, hemen ruhsatınızı alırsınız. Ama İmam Hatip okulu açmak için ananızdan emdiğiniz burnundan gelse vallahi açamazsınız. Müsaade edilmiyor. Niye? İşte dini eğitim az çok veriyor diye, Allah diyorlar diye. Başka bir şey değil. E böyle olur mu? Yani bir millet dininden koparsa, Allah'tan uzaklaşırsa, işte faize dalarsa, dini hassasiyetini kaybederse o millet ayakta kalamaz. Bakın bütün dünya Hristiyanları papazların yönetiminde hareket ediyor. Papazlar yol gösteriyor, Hristiyanlar gidiyor. Bizde nerede bir hocanın, bir alimin, bir Diyanet İşleri Başkanı'nın dahi Türkiye'de nikah kıyma yetkisi yok. Diyanet İşleri Başkanı bir kimsenin nikahını kıysa, devlet nazarında bu nikah geçerli mi değil mi siz söyleyin. Vallahi geçersiz. Ama Avrupa'da bir kasabanın papazı nikah kıyma yetkisine sahip mi değil mi? Gördün mü? Senin Diyanet reisin papaz kadar bile değil. Sen neyin farkındasın ki?
Şu anda İstanbul müftüsünün vallahi nikah kıymaya yetkisi yoktur resmi kanunlara göre. Koca İstanbul müftüsü. Ama Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da, Danimarka'da, İsveç'te, İsviçre'de bir kasabanın papazı istediği gibi nikah kıyıyor ve bu nikah kanunen geçerli sayılıyor. Sen kim? Hristiyanlar kim? Toplum dejenere edilmiştir. Yani Kur'an'dan uzaklaştıkça dejenere oluyoruz. Yani bozuluyoruz. Bakın işte geçen günler, belki evvelsi gün bilemiyorum, bir çalgıcı mı, bir şarkıcı mı, birisi motosikletle giderken çarpmış, yoğun bakımdan, komadan çıkamamış, ölmüş. Vay efendim, dünyada eşi benzeri yokmuş gibi hangi kanalı açarsan ağlayan ağlayana. Bu ne ya? Yani fetih dediğimiz İstanbul'u fethedip bize hediye eden Fatih Sultan Muhammed Han'a gösterilmeyen alaka o müzikçiye, çalgıcıya gösterilmedi mi geçen hafta? Vallahi toplum dejenere oluyor. Bütün gençliğin, neslimizin dikkatleri çalgıya, çengiye, futbola, ayak topuna tevcih ediliyor. Bakın bir futbolcu altmış yedi milyara satılıyor. Sen altmış yedi değil, altı yüz yetmiş sene çalışsan bu parayı toplayamazsın. Herif bacağıyla bu parayı topluyor. Bacak, bacak. Kafa değil, bacak. Futbol demek bacak oyunu demek. Ayak oyunu. Foot İngilizce'de ayak demek. Bacak. Toplum nereye gidiyor? altmış yedi milyar bir futbolcuya para ödeniyor. Gel bizim kulübümüzde oyna diyor. Kimin karnı doyacak? Ülkenin bütün gençliği futbol oynasa işsizlik önü ortadan kalkar mı kalkmaz mı siz söyleyin. Vallahi kalkmaz. Hani senin sanayin? Hani senin otomobil sanayi? Hani senin silah sanayin? Hani tankın, tüfeğin? Yarın Yunanlı sana saldırdığı zaman Almanya bana silah ver de namusumu koruyacağım diyeceksin. Futbol milletleri oyalamak için vallahi oyundur, billahi oyundur. Gençliği oyalamak. Oyalıyor. Nasıl bir kediyi oynatmak için orlondan bir yumak atarsın, önüne de o kedi oynar, neslimizi oynatıyorlar.
Oyun bu, hile. Korkunç bir hiledir. Kimin kafasına ilim doluyor, kimin midesine gıda doluyor, kimin kesesine para doluyor. Kulüpler arası resmen kumar oynanıyor. Hangi kanalı açarsan Ermeni asıllı bir müzikçi, efendim şöyle müzikçiymiş, müzisyen diyor, müzikçi demiyor, müzisyen. Efendim parmaklarıyla piyano, elektro piyano çalıyormuş, her parmağının değeri bir milyar liraymış. Öyle bak ya. Nereye götürmek istiyorlar bizi? Ne olur Müslümanlar düşünün biraz. Bu zalim televizyonlar, bu Allah ve Resulünün düşmanı televizyon kanalları, bu milleti nereye götürmek istiyor? Bu milletin genç nesilleri kimlere imrendirmek istiyor? Kimlere özendirmek için yönlendiriyor? Niye düşünmüyorsunuz? Nereye gitmek? Nereye götürülmek isteniyoruz? İşte bütün bunları düşünesiniz diye söylüyorum. Faiz ile şeytan arasındaki münasebeti anlattım. Ve ayet-i ilahiyeleri dersimize, davamıza senet olarak ittihaz ettim. Daha bu konuyla alakalı çok ayrıntılı meseleler, mevzular var. Allahu Teala aman ve zaman nasip ederse haftaya devam edeceğiz. Kardeşler, bu arada iki hususu, iki hayırlı hususu arz edeyim huzurunuza. Bir tanesi her zaman olduğu gibi resmi kanallardan izin almış, aradaki resmi sakıncaları aşmış bulunan ve müftülüğümüzden izin alıp sizlere müracaat imkanını bulmuş bulunan bir cami inşaatımız, derneğimiz var. Dumlupınar Camisi. Bilenleriniz biliyor. Bilmeyen kardeşlerimiz de görebilirler. Betonu atılmış, öyle yığılmış kalmış. Kimse, hele şu günlerde kimse yaklaşıp da niye bu inşaat durdu demiyor, diyemiyor. E ne yapalım? Müracaat edeceğimiz tek kaynak sizsiniz. Başka nereye gidelim? Hani siz söyleyin, biz oraya gidelim diyeceğim geliyor. E sizden başka da müracaat edeceğimiz kaynağımız, finansmanımız, çaremiz yoktur. Allahu Teala Şu içinde oturduğumuz camiyi nasıl inşa ettiğin, ettiğin, ettinizse, ediyorsanız inşallah Teala bu Dumlupınar Camisi de aynen bitecek ve tamamlanacak inşallah. Çıkışta kardeşlerimiz makbuz, makbuz mukabili yardımlarınıza müracaat edecek, edecekler. Allah ve Resulullah için tamamen vicdani ve cüzdani bir tecelli içerisinde elinizden ve gönlünüzden gelen yardımı yapmadan çıkmayın. Hak Teâlâ mükafatınızı cenneti ve cemaliyle ikram eylesin inşallah. İkincisi, pazartesi. Yani bu pazartesi caminin alt katı var. Bu şu anda oturduğunuz yerin altı var. Şu anda yüzlerce Müslüman hanımefendi aşağıda vaaz-ı nasihat dinliyor. Belki Ümraniye'de bu haliyle bu cami istisna teşkil ediyor. Şu anda yüzlerce Müslüman hanım kardeşlerimiz aşağıda hoparlör vasıtasıyla vaaz-ı nasihatı dinliyorlar. Aşağısı da çok muazzam bir yer. Pazartesi günü işte aşağıda bu alt katta hanımlara ait olan yerde kursta okuyan kızlarımızın muhteşem bir hatim cemiyeti var. Ama sadece hanımlar.